Şimdi size oyun geçmişimden bahsedeceğim. Belki bilenler vardır. Lise zamanlarım benim Facebook döneminde yeni yeni oyun furyası gelmişti. O sıralar Facebook'ta Farmville çok popülerdi. Wildons diye bir oyun vardı ve Worms'e benziyordu. Hatta Bombom'a da benziyordu. Bombom da oynadım. O da çok favori oyunlarımdandır. Wildons da çok favori oyunlarımdandır. O sıralar ben YouTube'da gezerken Cheat Engine diye bir programla tanıştım. Bu program benim bütün oyun hevesimi kırdı. Çünkü oyunlar üzerinde hile yapabilmeni sağlıyordu ve çok büyük hileler yapabiliyordun. Mesela atıyorum Farmville'yi ben gerçekten severek oynuyordum. Cheat Engine'le tanıştıktan 2 gün sonra oyunu bıraktım. Çünkü oyun artık sıkıcı gelmeye başlamıştı. Her şeyim vardı çünkü sınırsız kaynağım vardı. O yüzden direkt bıraktım. Oyunun eğlenceli olmadığını fark ettim. Aynı şekilde keza Wildons'lerin oyunda farklı farklı bombalarınız vardı ve bombalarınızın özellikleri vardı beyler. Mesela nükleer bir bomba vardı, map'i yok ediyordu amına koyayım. Öyle söyleyeyim yani. Çok güzel bir oyundu. Üçlü atabildiğiniz bomba vardı. Patlayıcı atabildiğiniz bomba vardı. İşte seken bomba atabiliyordunuz gibi gibi. Milyonlarca bombanız vardı. Ve bu bombaların sayısı oluyordu. Size kutulardan çıkıyordu. Nadir bombalar vardı. Yani çok güçlü olanlar, bir de normal bombalar vardı. Ben hile yaparak en güçlü bombalardan bir tane alıyordum mesela. Onu sınırsız yapıyordum. Full ondan atıyordum. Artık o da bok tadı vermeye, kabak tadı vermeye başladı. Sonra benim Facebook oyunları da işim bitti. Çünkü Wolf Team'le tanıştım. Wolf Team oynamaya başladım. Deli gibi ama. Hatta arkadaşlarımla beraber kasıyorduk. Klan falan yaptık. Sıralamalara giriyorduk. Sürekli böyle oyuna para yatırıyorduk. Deli gibi bütün harçlığımızı oyuna gömüyorduk yani. Bir de internet kafeye gidiyorduk düşünün. Oyunun bir gün bir baktım abi bir hilesi çıktı internet kafede. Lan bakıyorum böyle insanları izliyorum. İnsanlar öyle tarıyor, herkes ölüyor falan. Dokunuyor, herkes ölüyor falan. Dedim tamam, oyunun suyu çıkmış. Mecbur dedim, herkes hile kullanıyor, ben de kullanayım. Bir saat oynadım hileyle. Bir saat. Ondan da sıkıldım. Onu da bıraktım. Kısacası benim oyun geçmişimde hileyle tanışıklığım bu kadar. Bu kadardı. Benim çok uzun bir League of Legends geçmişim var. Bunu bilirsiniz. Birçoğunuz biliyorsunuz. Yani oyunun zaman zaman çok hilesi çıktı League of Legends'ın. League of Legends benim gözümde hilesi olmayan, hile yapılmayan bir oyundu. Yıllarca. Ben en çok oyunun yanını bu şekilde seviyordum. Ama son 2 yıldır League of Legends'ta çok fazla script hilesi olmaya başladı. Şimdi zamanında yer yer hileler oluyordu. Evet. Mahvolmuş hilesi vardı bir aralar. 100 tane mahvolmuş basıyordunuz, adam tekliyordu. Bir aralar değişik bir adamların yerini gösteren bir hile çıktı. Çıktığı saniye banlandı. Yani adam hileyi test ederken hile patladı. Değişik bir script vardı. Böyle yenilmez yapıyordu seni direkt. Ekstrem LoL oynuyordu kendi kendine bilgisayar. O da banlandı. Birçoğu uygulama banlandı. Birçoğu hile banlandı ve LoL'ün hilesi çıkmadı abi. Yapamadılar. Şimdi son zamanlara bakıyorsunuz beyler.
İnanılmaz fazla hile var. Herkes hile. Hani takılmayayım, takılmayayım, takılmayayım diyorum ama artık oynadığım 10 oyundan 6'sında 7'sinde hile var ve bu sıkıcı olmaya başladı. Bakın Rust'a başladım ben. Bilenler vardır. 3 ay önce Rust oynuyordum böyle tryhard. Full, full tryhard. Her gün Rust oynuyordum. Bir gün kardeşimle girdim bir server'a. Eğlene güle eğlene oynuyorum. Rust'ta da çok fazla hile var bu arada. Aimbot falan var. Abi bir tane hile geldi. Bütün hevesimi sikti. O günden beri daha Rust'a girmedim. 2 ay mı oldu, 3 ay mı oldu? Daha Rust'a girmedim bakın. Bir kere karşıma hile geldi. Hep geliyordu. Bir kere vuruyordu çıkıyordu. Bir kere vuruyordu çıkıyordu. Bu hile belamızı sikti bizim. Yani full bizle uğraştı. Her şeyimizi aldı. Donumuza kadar aldı. Bir de biliyorsunuz Rust'ta öldüğünüz zaman item kaybediyorsunuz. Donumuza kadar aldı ve benim oyundan hevesim gitti. Ben dedim bir daha sikerler bu oyunu oynamam. Hilesi var. Oyun hileye müdahale etmiyor. Etmiyor ya. Etmiyor abi. Etmiyor. Dondurmuyor. Hileyi durduramıyor. Hileyi permalayamıyor. Kapatamıyor hileyi. Hilenin bir çözümü yok. Aynı şeyi bugün League of Legends için söyleyebiliriz. Her oyunda script var abi. Her oyunda script var. Yani script olmayan oyunların sayısı azalmaya başladı. Eskiden 10 oyundan bir tanesinde script oluyordu. Şu an 10 oyunun 5'inde script var. YouTuber'lar sürekli script'in videosunu çekiyor. Çeksinler. Çok doğru yapıyorlar. İnsanlara gösteriyorlar pisliği. Bir yandan kötü insanlara da hileyi tanıtmış oluyorlar. Öyle de bir şey var ama. Yani hal böyle olunca ben bayağı bir tilt oldum. Benim de bir tane arkadaş var. Dedi ki abi dedi elimde dedi 3 saatlik bir kod var. Hile kodu. Bir dedi oyuna giriyorsun, script'i açıyorsun. Bu kodu dedi giriyorsun. Bu kod dedi sana programdan şey veriyor. Script veriyor. 3 saat deneyebiliyorsun. Denemek ister misin dedi. Normalde hani biliyorsunuz YouTuber'lar gider işte kendileri oynamaz, gider birisiyle izletir. Ben dedim ki ben inceleyeceğim. Ver dedim, ver. Amacım zaten kötü değil biliyorsunuz. Beni tanıyorsunuz birçoğunuz. Zaten çok artık LoL'de oynamıyorum yani doğru düzgün. Bir tane bok etmelik hesap yani banlansa da sikimin duymayacağı bir hesap buldum. Açtım script'i. İşte oynamaya çalışıyorum. Önce sordum soruşturdum işte nasıl şey yapabilirim bunu, işte şunu nasıl yapacağım, bunu nasıl yapacağım. Script oynamak bayağı zormuş, onu öğrendim. İlk oyun 18 kere öldüm abi. Tamam evet script çalışıyordu. Her şey okeydi ama script'i kontrol etmek çok zor. Bilmiyorsun çünkü hiçbir şey bilmiyorsun. Hayatımda ilk defa script kullanıyorum. 18 kere öldüm ya. Tamam dedim sıkıntı yok ya, bu sefer alışacağım. Skill dodge'lama var. İşte skill atma var. Efendime söyleyeyim minyon yapma var. Totemlerin yerini milyonlarca seçeneğin var hile yapmak için. Hile programını tekrardan ayarladım. Bu arada Xerath oynadım. Skill Shar oynadım. Bir de dedim Cassiopeia oynayayım. Cassiopeia oynamaya başladım. Bir elde Cassiopeia oynadım. Onda da sıçtım. Onda oynayamadım. Çünkü program çok iyi çalışıyor. Yani QA QA kendi kendine spamlıyor ama şöyle bir sıkıntısı var. Durduk yere ulti atıyor. Ben ulti atmak istemiyorum. Char ulti atıyor amına koyayım. Kendi kendine oynuyor oyun. Hani W atmak istemiyorum, W atıyor. Ben sadece Q'ye atsın istiyorum. W atıyor. Ulti atıyor. Script'i kontrol etmenin zor olduğunu öğrendim. Sonra dedim ki lan bu çok zor bir şey değil. Ben bunun icabına yani üstesinden gelirim. Bir el daha atayım dedim. Bir el daha kesip bir oynadım. Ama bu sefer dikkatli oynadım yani. Focus olarak hileyi kullanarak oynadım. Durdurulamaz olduğunu fark ettim. Hile durdurulamaz kanka. Ya abi bak utanmasa şampiyonların oto atağını dodge'layacak. Böyle bir hile. Skill'i kendi atıyor.
Minyonu kendi yap. Her şeyi kendi yapıyor abi. Adamın attığı totemi görüyorum abi. Bak, özellikle jungle oynayanlar için. Adamın attığı totemi görüyorsunuz beyler. Nereye totem atmış biliyorsunuz. Böyle bir hile amına koyayım. Ve ben bu hileyle toplamda 3 oyun oynadım. 3. oyun Thresh denemek istedim. Aga, Thresh, script Thresh çok felaket bir şey. Q kaçırmıyorsun. Ve karşı takıma işkence çektiriyorsun. Her gittiğin roam'dan kill çıkıyor. Her yürüdüğün her yerde adam ölüyor amına koyayım. Ve hesap banlanmadı. <laughs> Öyle duruyor. Kimse Cassiopeia oynarken script dediler. Thresh oynarken bir kişi script yazmadı. Anlamadılar bile script olduğumu. Çünkü bir tane skill atıyor zaten karakter. Durdurulamaz olduğunu fark ettim hilenin. TR sunucusu bitmiş kanka. LoL denilen oyunun TR sunucusu bitmiş. Neden biliyor musunuz? Bakın, Valorant diye bir oyun var. Yine Riot Games'in oyunu. Abi hileci tespit edildiği anda PC'sinin ana kartına, ekran kartına ban atılıyor. Yani bu ne demek? Anakartı ya da ekran kartı değişmeden IP ban yiyorsun ve giremiyorsun oyuna. Hiçbir zaman. O IP'den artık Valorant bitti. LoL'de bu neden yok? Aynı firma, aynı oyun firması. Aynı oyun değil evet ama yine de ikisi de büyük tutulmuş yüksek kalite oyunlar. Neden bunu League of Legends'a getirmiyorlar ve ayrıca neden League of Legends script'i tespit etmiyor? League of Legends şu anda script'i şey yapmıyor, tespit etmiyor, edemiyor. 100 kişi reportlarsa belki ya da Elo'nun çok yüksek olursa, yani öyle bir sistem yapmışlar ki Elo yüksek olmadığı süreçte ban atmıyor Riot Games. Elo yüksek olursa banlıyorlar. Çünkü Elo yüksek olursa bu sefer çok çığırından çıkmış oluyor işler. Ama ona göre de script'in ayarları var beyler. Mesela öyle bir ayarlıyorsun ki mesela şey diyorsun, ölmeyeceksen bir tane skill yiyebilirsin diyorsun. Char bir tane skill yiyor mesela. Öleceği zaman faker oluyor, o ayrı mesele. Ama ölmeyeceğini biliyorsa program bayağı skill de yiyor. Sonra adam şey yazıyor. Kanka skill yiyorum, nasıl script'im ben? Kanka öyle bir program <laughs> yazmışlar ki işin içinden çıkılmıyor. Script'i de siktir ettim ya. Abi oyunun hilesi var şu an, legal yapılabiliyor. Para hilesi. Herkesin yapabildiği para hilesi mevcut. Ve bunu bir tane adam 30 maç üst üste oynayıp ban yemiyor. Aga oyundan elinizi eteğinizi çektiyseniz söyleyin de bilelim amına koyayım. Yani ben saldım aga. Ben zaten LoL'ü salmıştım. Sırf mazilerim canlansın diye, sırf ara sıra canım çekiyor diye girip oynuyordum. Onu da bıraktım. Çünkü script'i ben kendi elimle denedim. Çok bozuk, çok kırık bir şey olduğunu gördüm. Ben skill shot şampiyon oynamasını severim. İşte Ziggs'tir. Onun haricinde Xerath'dır, Vel'Koz'dur. Support oynuyorum zaten şu dönemlerde bilirsiniz. Ve skill şampiyonları çok seviyorum. Abi millet skill yemiyor. Platin adam TR'de. Platin 2 mesela. Abi adama Q atamıyorum ya. O adam faker mı kanka bu? Tamam hadi ben eskisi kadar iyi değilim diyelim. Ben eskiden çok iyi oynuyordum. Şimdi o kadar iyi değilim. Hadi diyelim ki Benim elom TR Master kanka. Oraya kadar düştü. Hatta TR Diamond'a düşsün lan elom. Ben o adama Q atamayacak mıyım kanka? O kadar mı yeteneksizim? Çünkü adamda script var kanka. Adam öyle bir dodge atıyor ki aklın duruyor. Ulan diyorsun nasıl dodge attı? Bak amına kodumun çocuğuna bak diyorsun. O yüzden agalar, benim size tavsiyem bu League of Legends denen oyunu artık oynamayın. Çünkü siklenmiyorsunuz. Ban atılmıyor scriptlere. Oyunun hilesini, açığını kullananlar. Eskiden banlanırdı, affedilmezdi. Bir kişi oyunun açığını kullansın, hemen anasını sikerlerdi. 2 saniye sonra hesabı banlanırdı. Hile ortadan kaldırılırdı. Bak bugün bunu yapmıyorlarsa bu demektir ki oyunu demek ki umursamıyorlar. Bak Valorant'ın geleceği var diye düşünüyorlar büyük ihtimalle. Valorant'ın çok üstüne düşüyorlar. En ufak hilede gözünün yaşına bakmıyorlar. Zonk permaban'a atıyorlar. Demek ki League of Legends bitmiş arkadaşlar. Adamlar siklemiyor yani. Benim diyeceklerim bu kadar. Oyun ve hile açısından. Hileli oynamak hiç keyifli gelmedi. İğrençti. Sinirim bozuldu çünkü. Her skill dodge'ladığında sinirim bozuluyordu. Her Thresh'le her Q attığımda ananı sikeyim ya, bunu birisi bana karşı kullansa ben nereden anlayacağım diyordum yani. Direkt aklıma şu geliyor çünkü. Oğlum bu ne, o nasıl Q? O nasıl oradan attı ya? Lan 2 minyonun arasından atıyor diyordum. Bak 2 minyonun arasından atıyor diyordum. Nasıl lan diyordum, böyle şaşırıyordum kalıyordum yani. Anlatabildim mi? Benim de hevesim kaçtı. Bundan sonra da oynamam. Bu arada yanlış anlamayın. Hile kullanan biri değilim. Dediğim gibi sadece denemek için. Hani karşımıza çok geliyor. Ben de artık işkillenmeye başladım. Ne oluyor amına koyayım, nedir bu diye. Zannettiğimden çok daha kötüymüş. Oyun bildiğiniz kendi oynuyor amına koyayım. Sadece mouse'la ara sıra hareket ettiriyorsunuz. Bu kadar basit. Evet, bu kanalda uzun zamandır video atmıyorduk beyler. Ne diyelim. Bu kanalda değişik planlarım var. Yine videolar falan atmaya başlarım. Sizleri de seviyorum. Like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Öpüldünüz. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Sonraki videolarda görüşmek üzere.